Evet, selamünaleyküm Marvelciler. %100 ban atan yeri bulduk. Onu da şimdi söyleyeyim. Şu an bende gözükmüyor sanki ama Necropolis diye bir yer var. Kesinlikle oraya girip oynamayın. Birinci turda olmazsa ikinci turda kesin ve kesin ban atıyor ve sınırsız ban atıyor. Buradan size söyleyeyim. Orada oynamayın. Necropolis'te oynamayın kardeşim. Oynarsanız banı yersiniz. Sonra demeyin ki abi banlandım. Banlanabilirsiniz. Orası sıkıntılı. Nerede oynamıyormuşuz? Necropolis'te kesinlikle oynamıyorsunuz hileyle. Hileyle oynarsanız ban yersiniz. İki tane arkadaşımız şu an yazdı. İkisi de Necro'da ban yedi. Haberiniz olsun, bilginiz olsun. Benden uyarması. Hadi eyvallah.